Hüseyin Kayganacı, Akhisar Zeytincilik. Fuarımız 10 senedir Kayseri Fuarı'na geliyorum. Kayseri halkı beni çok iyi bilir. Çünkü zeytinler tamamen %100 doğal yapım. Zeytinyağı mı deseniz taş baskı birinci kalite yağdır. Kayseri halkı benim zeytinlerimi çok seviyor. Onlara da her zaman için geldiğim zaman en iyisini sunmaya gayret gösteriyorum. Çeşitlerim 20 çeşit zeytinim var. 200 liradan 300'e kadar çıkıyor. En pahalısı bende 300 liradır zeytinin. Zeytin alırken önce lezzete bakacaksın. Ondan sonra ilaç kokup kokmadığına bakacaksın. Kaliteye bakacaksın. Başka bir şey demiyorum. Lezzete baktığı için beni tercih ediyor. Valla fuarda bir eksikliğimiz yok şu anda.
Biraz kalabalık yoğunluk var.
Yoğunluk normal. Çünkü bir aydır burada duruluyor ya, Ramazan'dan sonra tabii bayram geçtikten sonra zaten fuar biraz yavaş geçer.
Peki fuarda neler var? Neler satılıyor? Neler?
Valla fuarda bütün yöresel ürünler ve şey vardır. Şu anda bahçe botanik var. Hepsi de gelen müşterilerin hepsi de memnun gidiyor buradan. Her zamanki Kayseri halkını fuarlarımıza bekleriz. Ben teşekkür ederim. İyi çalışmalar.
Merhaba, ismim Saadet. Bahçe Botanik Fuarı'nı geziyorum bugün. Soğuk bir Kayseri'de oldukça sıcak bir ortamdayım şu anda. Vallahi etraf bayağı kalabalık, güzel. Ve bugün fuarın son günüymüş. Benim son dakika haberim oldu.
Ne aldınız?
Ben şimdilik çiçek tohumu aldım 2 tane bahçe için. Umarım tutar. Vallahi çok ağaçlar, çiçekler, her şey var burada. Vakit buldukça gelmek isterim. Bahçesi bağı olanlar için, hobileri olanlar için oldukça güzel bir ortam. Alabilecekleri çok şey vardır.
Neler satılıyor mesela?
Şu anda bulunduğum mevkide çiçek fideleri var, çilekler var. Birçok çoğunu ismini bilmediğimiz ağaç fideleri var. Gerçekten güzel. Ayrıca yöresel ürünler de var civarda. Vakit olursa insanların daha sonraki tarihlerde gelmesini isterim.
Ben Yozgatlıyım, Erdoğan Sağlamözüm. Emekliyim kardeş ya. Çoluğa çocuğa bir şeyler alıyor ya.
Ne bakıyorsunuz?
Fidanlara, çiçeklere bakıyor. Çocuklara güzellik yapacağız, sürpriz yapacağız Yozgat'a vardığımız zaman abi.
Fuarı nasıl buldun?
Bakalım abi ya, vallahi bir emekli adamlar için bakalım abi ya.
Neler var?
Vallahi kiraz var, armut var, şeftali var, çiçekler var, değişik değişik var.
Bahçeniz var mı?
Var, ufak bir bahçemiz var.
Ne ekiyorsunuz?
Fasulye, domates, ceviz, kiraz, samırsak ekiyor abi.
Burada aldığınız alacağınız bir şey var mı?
Çok aldım abi ya. Aldığımız aliyi buraya yatırıyor abi ya. Evim burada. Aldığımı Yozgat'a götürüyorum. Aldığımı Yozgat'a götürüyorum abi ya.
İsmim Hatice, ticari taksi kullanıyorum. Benim de bağ bahçem var. Buraya bağ bahçe ile ilgili ne alabilirim, ne yapabilirim diye geldim. Çok güzel, her şey var, istediğiniz her şey var. Hatta yetişmez dediğimiz ürünler dahi burada bulunuyor. Onun için ben bu fuarı çok beğendim, çok güzel. Her yıl bence sezon başında böyle bir fuarın yapılması gerekiyor diye düşünüyorum.
Neler ekiyorsunuz?
Efendim?
Ne ekiyorsunuz?
Ben her şeyi ekiyorum. Domates ekiyorum, biber ekiyorum, patlıcan ekiyorum. Yeni fideler deniyorum. Onun için yeni fidelere bakmaya geldim işin açıkçası. Ne bulabilirim diye. Onları inşallah bulacağım. Var aslında, çok var. Ama işte kurur mu kurumaz mı diye tereddütüm var ama alıp deneyeceğim inşallah. Çok teşekkür ediyorum.
Ben Emine Ceviz, Özvatanlıyım. Tarım fuarını gezmek için geldim. Çukurluyum, evet. Bizim komşu köylerimiz. Orada aynı, Özvatan'a bağlı köylerimiz. Tuğlaş'a da aynı. Aslen ben oralıyım, Özvatan evliyim, Boğaz içindenim.
Burayı nasıl buldunuz?
Güzel, gayet güzel. Yalnız alım gücü biraz düşük. Onun için zorlanıyor millet. Yoksa ürünler de gayet güzel. Ben tereyağına bakmıştım. Tereyağı bana göre pahalı geldi. Ama kalitesinden de eminim güzeldir yani. Yurdumun ürünleri hep güzel. Bal da güzele benziyor. Yalnız benim eşim evvelden arı üretirdi.
Hele bir tane de ye bak güzel mi? Nasıl? Ona göre karar verin.
Teşekkür ederim. Nerenin oluyor bu ballar? Nerenin?
Erzurum efendim.
Ha, Erzurum.
Erzurum organik bal efendim.
Hmm. Benim eşim arıcıydı.
Evet.
Biz Özvatanlıyız. Kayseri'nin Özvatan ilçesindeniz.
Evet.
Arıcıydı. Çok güzel ballarımız olurdu.
Evet.
Çiçek balıydı. Oldukça güzel ballarımız olurdu. Yalnız eşim biraz rahatsız, arıcılığa son veriyor.
Özden abi, Özvatan'ın balı tescili var, festival.
Aynen, çok güzel. Bak balınız sizin de güzel ama bizim Özvatan bir tık daha güzel.
Olur.
Hı hı.
Olabilir de yok benim de diyelim.
Yok, buna da şeyim yok yani.
Benim de balımın 3 defa Türkiye, bir tane dünya şampiyonluğu var ha.
Belki de yöreye göre damak zevki de olabilir, onu da belirteyim.
Yok, olur, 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 olur.
O da olabilir. Rica ederim.
Sizi tanıyalım.
Hakkı Koşkar.
Nerelisiniz?
Erkilet.
Hangi köyde?
Çevril.
Fuara geliyor musunuz?
Bon geldim daha, bon geldim.
Bala mı baktınız?
Her şeye baktım ben, bakayım ya.
Anlıyor musunuz balı?
Anlarım.
Tadı nasıl baktınız, gezdiniz?
Çok güzel.
Alıyor musunuz? Alışveriş yapıyor musunuz?
Alırım ben, alırım.
Nasıl buldunuz peki?
Çok güzel.
Okey, tamam. Teşekkür ederim.
Güzel. Güzel.
Merhabalar öncelikle Kayseri'de fuar çok güzel. Çok güzel yöresel ürünler ve botanik bahçesi açıldı. Şu an peynir reyonundayız. Ve Kayseri Belediye'mize ve teşekkür ediyoruz böyle bir yer açtıkları için.
Nerede okuyorsunuz?
Tekden de okuyorum.
Fuarlara sık sık katılıyor musunuz?
Efendim?
Fuarları ziyaret ediyor musunuz?
Evet, fuarları ziyaret etmeyi severim. Ve öyle geçer.
Ekrem Koleji'nde misiniz, lisesinde misiniz?
Ortaokul okuyorum.
Peki fuarları nasıl buluyorsunuz? Kitap fuarı oluyor, gastronomi fuarı oluyor.
Kayseri'deki fuarların çoğunu beğeniyorum. Ve bundan dolayı kitaplarını alıyorum. Şu an yöresel ürünlerini alıyoruz. Botanik'te lale almaya geldim. Ve fuarları genellikle çok severim.
Süleyman Çalışkan, emekli öğretmenim.
Niçin organik yiyorsunuz?
Yaklaşık 10 yıldır beyefendiyi tanırım. Balı bununla yedim. Yağ ve peyniri de daha sonra ilave ettiler. Ben çok memnunum yani, bilmiyorum, senelerdir alırım yani.
Peki önceden sertifikalı veya o coğrafi işaretli ballarımız olmadı. Son zamanlarda çoğaldı böyle.
Bal hilesi en çok olan şey. Gerçi şimdi her şeyin yapayı yapılıyor da. Hilesi en çok olan şey ama ben güvendiğim için ve hakikaten balı bal olarak yediğimden dolayı tercih ediyorum.
Denetim yetersizliğimiz mi var?
Onu bilemiyorum. O benim sorunum değil. Denetim yok, az yani, herkes sorsan herkes organik diyor ama organiğimiz ne kadar onu bilmiyorum. Yetiştiriyoruz, ilaç kullanıyoruz zepsemizde, meyvemizde. Onun için ne kadar organiğiz onu bilemem.
İyi günler. Benim ikinci gelişim. Kendim yurt dışında kalıyorum. İlk geldiğimde çok beğendiğim için tekrar geldim. Yöresel ürünler tanıtılıyor. Çok da güzel hakikaten. Hem Kayserililerin hem de misafir olarak gelenlerin ziyaret etmesini isterim.
Evet, bugün fuarın son günü. Sizler de bir şeyler aldınız mı? Bulabildiniz mi?
Ya tabii ki mesela Çankırı'nın tuzundan aldım. Ondan sonra Erzincan'ın peyniri olsun. İşte Ege'nin zeytininden aldım derken böyle hem insanın güzel bir günde böyle yöresel ürünleri görüp yani ekonomiye katkı sağlaması hem de böyle bir değişiklik olması açısından güzel oldu.
Fiyatlar nasıl?
Fiyatlar uygun yani piyasa şartlarında diyebiliriz. Tabii serbest piyasa olduğu için bir şey diyemiyoruz ama tabii biraz daha uygun olsa daha iyi olur. Rica ederim.
Teşekkür ederiz.
Sağ olun.
Sağ olun. Çok
1951 doğumlu Develi Anşepınar köyünden Yaşar Aksu. Anşepınarı. Evet. Sen de konuş, sen de konuş.
Benim eşim. Çiçek aldık, tohum aldık, gidiyor.
Çok güzel bir yer burası. Fiyatta da çok uygun, güzel. Var bahçemiz var, bu bahçemiz var büyük. Anşepınar köyünde.
Bahçem çok güzel, köyde.
Sağ olun, teşekkür ederim.
İnşallah, inşallah.
Herkesin buraya gelmesini tavsiye ederim. Her çeşit çiçek aldık. Çiçek, meyve ağaçları, erik, çilek, ondan sonra.
Tohum aldım. Tohum aldım, ekeceğim bahçeme inşallah.
Evet, tohum aldık. Bu işlerin hastasıyım ben, bu işlerin. Fiyatlar da çok güzel, uygun. Çok güzel, uygun.
He.
Herkesin gelmesini tavsiye ediyorum buraya.
Hadi teşekkür ettik kızım. Sağ ol, Allah razı olsun.
Fuarı çok beğendik. Güzeldi. Çilek aldık. Erik fidesi aldık. Çiçek tohumları aldık. Bahçe için tohumlarımızı aldık. Güzel, beğendik. Herkese tavsiye ediyoruz. Herkes gelip gezebilir.
Ayşe Pınar'da Kayseri'de oturuyor.
Merhaba, ben Rümeysa Ersan. Burayı çok beğendim. Açıkçası bir sürü çiçek fotoğrafı çektim. Çiçeklerle alakam vardır. Çiçekler beslerim evde. Konuşacağım başka bir şey yok, bu kadardı. Şehit Mehmet Erdoğan İlkokulu.
Okula gidiyor musun Mustafa Furkan?
Gidiyorum.
Okula. Hangi okula gidiyorsun oğlum?
Demir Karamancı İlkokulu.
İsmim Mehmet. Kayseri'deyiz. Çiçek fuarı ve fide fuarı. Kayseri için güzel bir yer. Herkesi tavsiye ederim ve beklerim kesinlikle. Hangi kanal YouTube? Belgesel Kayseri. Ne aldık? Sardunya. Evimiz botanik bahçesi gibi. Evlendikten sonra herkesin başına gelen olay budur. Size de tavsiye ederim şiddetle. Fuar rahat ve güzel. Dünyanın her yerinden gelen fidelerimiz mevcut. Çok anlamasam da gördüğüm kadarıyla. Sizleri de bekleriz inşallah. Teşekkür ederim.
Mehmet Kocadağ. Serbest meslek, bilgisayar mühendisiyim. Hobimdir. Seviyorum uğraşmayı. Burada iki tane ceviz var. Fernor diye satın aldık. Eşimde de farklı meyve fidanları var. Elma, erik, kiraz, hünnap bırakmıştık, evet. 10 tane aşağı yukarı. Talas'ta. Bağım var. Ayrıyeten bir de arsam var. Bunları arsaya götüreceğim inşallah. Aslen Felahiyeliyim. Felahiye Höbek köyünden.
Güzel. Mevsimi tam zaten. Ama kısa. Aslında Mayıs'ta da böyle çiçeklerle, tüplü fidelerle olursa daha isabet olacağını düşünüyorum.
Tarım fuarı erken olmuştu. Ondan yetişmedi.
Evet. Bir de şimdi soğuk alma durumu da oldu ya, tekrar yenilenecek bir sürü fide var. İsabetli olur yani şöyle birkaç hafta sonra tekrarlanmasında.
Sen de konuşur musun? Hangi okula gidiyorsun? Ne ekiyorsun?
Osman Nehir Akgöz Ortaokulu'na gidiyorum. 5. sınıfa gidiyorum.
Bağda bahçede çalışır mısın babanla?
Seramız var.
Şikayetçiyim. Pek yardımcı olmuyor. Sadece çapada yardımcı oluyor.
İleride belki.
Ekşimen dikiyor.
Büyüyünce ne olmak istiyor?
Büyüyünce ilkokul öğretmeni olmak istiyorum.
Ne güzel. Fuar nasıl buldun?
Efendim?
Fuar nasıl buldun?
Fuar nasıl buluyor?
Güzel. Çok güzel bence.
Kimlerle geldin?
Annemle, ablamla, babamla geldim.
Mesajını alayım arkadaşlarına.
Öneririm. Güzel. Doğayı sevmeliyiz.
Teşekkür ederim.
Ahmet Sarıkaya, ben aslen Sivaslıyım ama yıllardır Kayseri'deyiz. Tarım fuarında ilgimiz büyük, bahçemiz de var zaten. Güzel ürünler var, memnun kaldık. Yöresel ürünler olması da güzel oluyor.
Ne aldın?
Ya bu karadut şurubu falan aldık ama sürekli peynir falan buranın ürünlerini severek alıyoruz. Sürekli geliyoruz. Her gelmelerinde buraya evde yakın olduğu için her zaman uğruyoruz. Bahçemiz var, evet. Orada her şeyimiz var bizim. Ağaçlarımız var. Domates, biber, salatalık falan ekimi de yapıyoruz. Çekirdek, şemşame falan ekimi yapıyoruz daha çok. Ağaç çekirdeği, kabak çekirdeği, bunların da ekimini yapıyoruz.
Fuar nasıl buldunuz? Kalabalık
Fuar güzel, bayağı ilgi var. Aynen. Fuarı severek her yerden geliniyor. Bir de Asri Mezarı'nın orada bir yer var. Oraya da gittik. Hı hı. Güzel yani, ilgileniyoruz.